Korku deyince hani biraz önce sinema bir şeyler söyledik ya.
Evet, şimdi çok güzel bir teknik yapacağız arkadaşlar. Korkularınızla ilgili. Varsa, e, bu bir mesela hayvan korkusu olabilir.
Olabilir, fobilerimiz olabilir.
Uçak korkusu olabilir.
Evet.
Herhangi bir korkunuz, fobiniz. Şimdi bunu dönüştürebileceğiniz bir teknik yapacağız. Hocam benim üzerimde uygulayacak.
Evet.
Ee, bir kedi korkunuz olabilir. Her şey. Yani aklınıza ne geliyorsa siz de bizi izlerken ya da daha sonra da kendileri yapabilirler.
Tabii sen bunu anlatırken benim aklıma bir şey geldi. Senin böyle hafif bir korkun hala var değil mi?
Tavuk. <laughs>
Tavuk, kuş. Ben de hamam böceği. <chuckles> Yani tam korku demeyelim de ama şey, böyle bir hafif var.
Evet. Çok yan yana oturmayı tercih etmiyorum bir tavukla.
Değil mi? Hafif var. Evet, ben bayağı bayağı çözdüm. Ama, e, şey, e, geçmişteki en büyük fobimdi arkadaşlar.
Yani çok enteresan. Ee, arkadaşlarda da vardır mutlaka. Şimdi arkadaşlar, siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama çözebileceğimi biliyorum.
Hı.
Nedense çözmek istemiyorum. Sanki çözersem o tavukla <chuckles> yan yana oturmak zorundaymışım gibi bir his geliyor ve bundan dolayı orayı tamamen kapatıyorum.
Hı. Hı.
Eskiden şeydi, tav-, tavuğun olduğu bir ortamda, yani günümüzde de öyle çok tavuk dolaşmıyor etrafta ama tavuğun olduğu bir ortamda kuş çok oluyor tabii.
Hı. Hı. Hı hı.
Olamıyordum. Şimdi en azından hani, e, ben yanımdayken hani oraya bir kuş gelse öyle fırlamıyorum.
Hı.
Kork-, o kadar korkmuyorum. E, kapının önüne kadar da geliyor.
Yani kapının önüne kadar da geliyorlar ama değil mi?
<chuckles> Korkularını çekiyorum orada.
Bugün kapısını açmış, kapının önünde bir güvercin görmüş mesela.
Kapının önüne. Kapı çaldı, kapıyı açtım, güvercin oturuyor orada.
Evet. Ya gelir gelmez bana onu anlattı, onun için bunu anlatıyorum.
Evet, şimdi bu, bugün de korku ile ilgili bir teknik yapacağımız için.
Evet. Fobiler. Bu tekniği daha çok ama böyle hatırladıkları bir anı üzerinde yaparlarsa. Mesela bazıları diyorlar ki hani benim böyle bir korkum var. Çünkü bunu soracakları için anlatıyorum.
Hı hı.
Ee, bunun nerede ne zaman başladığını pek bilmiyorum diyorlar. Bu arkadaşlar, e, şöyle yapabilirler. Mesela ilk bu korkunun başladığı anı hatırlamayabilirler belki ama geçmişte bu korkuları oldukları için, korkuları olduğu için örnek bir kedi ya da köpek ya da belki işte kanatlı bir hayvan neyse, e, onunla bir anılar üzerinde çalışabilirler.
Evet.
Yani örnek korkuları yedi yaşında başlamıştır da o on yedi yaşında bir anısı vardır. Onun üzerinde çalışabilirler. Hatırlayanlar en eski anılarına gidebilirler. Yani kafada bir görüntü üzerinde çalışacağız zaten. O yüzden şey, hani etkili bir çalışma. Bunu ben üç dört kere kendi üzerimde çalıştım ve özellikle şu böceklerle ilgili bayağı bir işe yaradı.
Hı hı.
Ama dediğin gibi ben de hani aynı ortamda olmayı tercih etmiyorum. <laughs> O ayrı.
Evet, ben de aynı ortamda olmayı tercih etmiyorum. <chuckles> Onun dışında artık o kadar çığlık çığlığa değilim.
Evet.
O zaman başlayalım hocam.
Evet. Şimdi Ebru bir gözlerini kapat. İsteyen arkadaşlar da bu arada ben Ebru'ya çalıştırırken uygulamaya geçebilirler. Eğer sakin, sessiz bir ortamda dinliyorlarsa tabii.
Hı hı.
Gözlerinizi kapayın. Şöyle üç dört kez derin bir burun nefesi alıp verin. Nefesi böyle derin bir şekilde alırken tüm bedenine kadar indiğini hisset. Gittikçe bütün bedeninin gevşediğini, hafiflediğini hisset. Gözlerini kapadın. Aslında gözlerini kapadığın her an kuantum alanındasın. Ve bu alanda istediğin her mucizeyi yaratabilirsin. Tıpkı biraz önce yaptığın gibi. Şimdi kendini boş bir sinemada gör. Sinemada sadece sinema sahnesi var. Sen istersen yalnız gör kendini, istersen de sevdiğin, güvendiğin biriyle gör. İkisi de olabilir. Tek başına da görebilirsiniz. Yanında sevdiğin, güvendiğin bir kişiyi de beraber görebilirsin. Şimdi sinema perdesine baktığında seni fobine neden olan, seni korkutan olan, korkutan o olayın filmi başlamak üzere perdede ve bu siyah beyaz bir film.
Ve filmin ilk karesi de dondurulmuş. Yani durdurulmuş bir şekilde perdeye bakıyorsun. Olay daha başlamamış. Fobine neden olan olay başlamamış. Sen sinemada izlemeye hazırlanıyorsun. Şimdi film başlamadan önce bedeninden bir çık ve önde film seyreden kendini arkadan görecek şekilde arkalarda bir sıraya otur. Arkalara. Tek sen tek başına, sevdiğin ve güvendiğin birisi varsa onu da yanına alabilirsin. Arkalardasın. Artık filmi buradan izleyeceksin. Arka sıralardan. Ama aynı zamanda orta sıralarda filmi izlemeye hazırlanan kendini de arkadan görüyorsun. Bedeninden çıktın ama sanki böyle şey gibi düşün. Ruhun kanatlanıp uçtu gitti. Bedenin orada duruyor. Yani sen Ebru'nun saçlarını arkadan bedenini izliyorsun. Ama arkadasın. Şimdi siyah beyaz dondurulmuş o durdurulmuş film karesinde de kendini bir gör. Daha başlamadı olay. Sen de varsın orada. Olayın öznesi sensin. Şimdi sen izleyensin artık. En arka sırada izleyensin. Neyi izliyorsun? Bir orta sıralarda filmi izleyen Ebru'yu görüyorsun. Sinemanın ortalarında bir yerde. Bir de sahnenin içinde film başlamak üzere dedik ya, bir de orada bir Ebru var. Yani nerede? İki tane Ebru görüyorsun. Birisi filmin içinde, biri orta sıralarda. Sen en arkadasın ve film başlıyor. Sen kendini güvende ve rahat hissediyorsun. Hatta elinde patlamış mısır var. Çok lezzetli. Belki beraber yiyorsun yanında bir insanla, belki yalnız, bilmiyorum. Filmi nasıl izlemek hoşuna gidiyorsa. Belki yanında su, kola, limonata bir şey içiyorsun. Ve filmin içinde bir sinema oyuncusu gibi hareket eden kendini görüyorsun.
Oradan seyredildiğinde sanki bir sinema oyuncusu gibi rolünü oynuyorsun. Filmin sonuna doğru fark ediyorsun ki seni korkutan olay her neyse aslında sana zarar vermiyor, veremiyor. Her şey yolunda. Sen aslında oturduğun yerde güvendesin. Ama orada bir film oynuyor gibi görünüyor. Ve ekrandaki kendine baktığında sanki o da bunun farkındaymış gibi gülümsüyor. Sanki o da güvende olduğunu ve bunun bir oyun olduğunu biliyor. Sonra film bitiyor. Olay neyse yaşandı, bitti. Bittiği anda o sahneyi durdur. Bitti. Ve en arkada oturup patlamış mısırını yerken, kolasını içerken izleyen sen var ya, bir Süpermen gibi bedeninden çık, filmin içindeki karakterin içine gir. Ve tüm bu olayı sondan başa doğru iki saniyede sar. Her ne olduysa. Geriye doğru sar. Ama bunu iki adımda yap. Yani sonundan olayın hiç başlamadığı ana gelmek en fazla iki saniyeni alsın. Ve bunu yaparken yukarıdan bedenini izleme. Direkt bedenin içinde elini, kolunu, ayaklarını falan gör. Yani bedenin içinde ol. Ve iki saniyede geriye sarıp da başına ulaştığın anda gözlerini aç ve silkelen. Kendine gel şöyle. Bedenindesin.
Hı hı.
Rahat mısın?
Hı hı.
Kapa gözünü. Hızlı bir şekilde geriye sar iki saniyede.
Hı.
Tekrar gözünü aç, silkele. Buradasın.
Hı hı.
Rahat ve güvendesin.
Evet.
Kapa gözünü. Son kareden başa doğru iki saniyede çok hızlı sar. Sardın mı?
Hı hı.
Sardığın anda aç gözünü şöyle bir kendine gel. Silkelen. Buradayım.
Buradayım.
Evet. Bunu beş altı kez yaptığında ne olacak?
Hı hı.
Sanki oradaki an hiç yaşanmamış gibi oluyor. Bir sonu var, bir de en başı.
Heh. Çünkü bilinçaltın senin gerçek olanla olmayanı ne yapıyor? Ayırt edemiyor. Dolayısıyla bu filmi sonundan başa doğru hızlı bir şekilde sardığında aradaki süreç hiç olmamış gibi ne yapıyor? Siliyor. Yani son kareyi baz alıyor.
Evet, son kare olmadığı.
Son kare hiçbir şeyin olmadığı. Hani ilk başlarken böyle durdurulmuştu ya, dondurulmuş.
Evet, donmuş.
O kadar hızlı geriye sarıyorsun ki sardığında ilk gördüğün kareye ulaşıyorsun.
O an olmuyor.
Hiçbir şeyin olmadığı kareye ulaşıyorsun.
Hı hı. Evet, yani.
Bunu hızlı hızlı beş altı kez yapıp her yaptığında gözünü açıp şöyle bir silkelenirsen sana o fobinin zarar verdiği o süreci ne yapmış oluyorsun? Buradan silmiş oluyorsun. Daha doğrusu onun duygusunu ha, silmiş oluyorsun.
Duygusunu silmiş oluyorum aslında.
Ve ne oluyor? O son kare bilinçaltına hiç yaşanmamış gibi bir kez daha yerleşiyor.
Ay, harika.
Başka bir deyişle ne yapıyoruz? Beyni kandırıyorsun. Yani hani biraz önce bir şey anlattık ya burada bir yerde. Ee, heh. Bak şimdi. Olay buradaki şey siyah kareydi.
Evet.
Bak. Senin fobi dediğin, e, sizin panik atak dediğiniz bazı durumlar var ya hani böyle yaşadığımız.
Tabii kaybetme korkusu olabilir.
Ha.
Hani annesine karşı bir an.
Ha. Ha. Onların hepsi burada aslında e, kodlanmış şeyler.
Burada. Ekranda.
Yani geçmişte sen bir fobi yaşıyorsun ve bir duyguyu ne yapıyorsun? Bak buraya sıkıştırıyorsun.
Daha doğrusu duyguyu.
Bu burada.
Duyguyu sıkıştırıyoruz.
Evet. Peki ne zaman tetikleniyor? Anda sana onu çağrıştıran bir görüntü, bir ses ya da bir duygu ya da bir koku ya da bir tat.
Herhangi bir şey. Bir koku.
Beş duyuyla algılıyoruz ya dünyayı.
Hı hı.
Bunlardan biri tetiklediği anda ne yapıyor? Bu buraya geliyor. Yani örnek kedi fobin varsa kedi yanına kadar gelip ayağına süründüğünde aslında o anda kedi şuradaki karedeki sıkıştırdığın bütün duyguları tetikleyip senin anına getiriyor.
Anı getiriyor. Evet, olayı hatırlamasak bile.
Aynen.
Duyguyu.
Olayı hatırlamasan bile o duyguyu getiriyor ve sen bilinçaltın gerçek olanla olmayanı ayırt edemediği için ne yapıyor? Olayı sanki bu anda yaşıyormuş gibi panikliyor ya da korkuyorsun. İşte bu çalışma hakkı verilerek birkaç kere yapıldığında bu kareleri arkadaşlar beyaza çeviriyor.
Evet hocam, çok etkili. Ben bu çalışmayı mesela benim kedi fobim de vardı. Kedide yaptım. Şu anda kediye karşı hiçbir korkum yok. Kucağıma bile alıyorum. Çok da seviyorum. O kadar etkili bir çalışma ki hani birçok kişiye katkı olacak.
Evet.
Çok da güzel anlattınız, yaptırdınız.
Tabii tabii yani fobileri zaman zaman soruyordu arkadaşlar.
Evet.
En azından onunla ilgili bir teknik verelim dedik.
Farklı duyguları da yapabilirler.
Evet.
Yani işte kaybetme, suçluluk, öyle bir anı hatırladıkları, suçlandıkları.
Hı hı. Hı hı. Ha, onu tabii, e, travmatik bir şeyse hani bir önceki çalışmada switch tekniği diye bir teknik vermiştik hatırlarsan.
Evet, onunla da yapabilirler.
O, onunla da yapabilirler. Bu daha çok fobilerle ilgili, e, yapabilecekleri bir çalışma ama hani bundan sonra, e, her çalışmada biraz bilgi verip böyle işlerine yarayacak. Mesela kafamda şey var, inşallah bir dahaki sefer olur o da. Kiloyu da çok soruyorlar bana.
Evet.
Bir de çocukların o özellikle okul ders kaygılarıyla ilgili soruyorlar. Orada gerçi çocuklarınızla ilgili bir şey anlatmayacağım. Yani benden klasik bir şey anlatmanızı hiç beklemeyin. Çünkü çocuklarla ilgili kaygıların da tamamen sizle ilgili olduğunu ve çocukların sizi yansıttığını bildiğim için orada biraz daha farklı bir şekilde hem çocuklar sınav, stres kaygısı biraz bunlardan bahsedelim. Bir gün de kiloyu, o da senin profesyonel alanın.
Harika olur hocam. Hepsi çok güzel.
Senin kilo meditasyonun var ya, gayet iyi.
Çocuklar <chuckles> evet, var. Çok da güzel geri dönüşler alıyor.
Ee, evet.
Ee, bu teknik de muhteşem. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel yaptırdınız. Birçok kişi de aynı şekilde kendileri yapabilirler.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki. Yani ben sana uygulamasını yaptırdım.
Hı hı.
Onlar da gözlerini kapayıp yaptılar. Nasıl olduğunu öğrendiler. Aslında çok basit arkadaşlar. Hani ben uzun uzun anlattım ama görüntüde aslında işte fobinizin ilk karesini sahnede donduruyorsunuz. Ortalarda bir yerde izliyorsunuz. Sonra en arka sıraya geçiyorsunuz. Ortada bedeniniz gene kalıyor. En arkadan izleyici oluyorsunuz. Yani kendinizi arkadan izleyen olarak görüyorsunuz. Siz en arkadayken. Orada da bir film başlıyor. Siyah beyaz ilk karesi dondurulmuş. Sonra ne oluyor? Film başlıyor. Film başlarken sen arkada. Orada amaç ne? O patlamış mısır, yanında sevdiğin birisi, amaç ne?
Güvendeyim.
Bak bir şeyler olmuş gibi görünüyor ama sen hep güvendeydin ve sana bir şey olmayacağını artık biliyorsun. O güven duygusunu vermek, çünkü o fobinin altında senin e, güven eksikliğin yatıyor. Her an bir şey olabilir, bana zarar verebilir kaygın yatıyor. Onu silmeye çalışıyoruz zaten. O yüzden o güveni burada oturtuyoruz. Sonra film başlayınca, değil mi? Sona geliyor.
Hı hı.
Son kareyi durdurunca buradan Süpermen gibi uçuyoruz. Bedenimizin içine giriyoruz. İki saniyede geriye tarıyoruz. Bunu beş altı kez yapıyoruz. Her yaptığımızda, geriye sardığımızda bir silkelenip bak. Silkelenip ah buradayım, bak hiçbir şeyim yokmuş duygusu burada daha.
Hı hı.
Bak andayım, her şey yolunda. Tekrar sarıyorum. Andayım, her şey yolunda. Hızlı hızlı yapıldığında <clears throat> aradaki sürecin bütün sizdeki kaygısı, korkusu, ağırlığı kaldırılmış oluyor.
Evet, sanki mesela şöyle de diyebilir miyiz? Bir video izlerken onu böyle parmağımızla hızlıca alıyoruz. Alırken o arada olan şeyleri görmüyoruz. Yani nereye aldıysak o andaki son görüntüyü görüyoruz ya arkadaşlar.
Evet. Evet, tam onun gibi, evet.
Tıpkı onun gibi hızlıca aldığınızda orada olan şeyi artık hocamın dediği gibi beyni kandırıyoruz. Yani orada ne olduğunu nasıl görmüyorsak E, beynimizde bir müddet aslında bu çalışmadan sonra orada hiçbir şey olmadı. Sonunu biliyor ve başını biliyor.
Tabii. Başını biliyor. O ortayı ne yapmış oluyor?
Hı hı.
Kesmiş oluyor. Hani ben şey diyorum zaten o yüzden. Hani sürekli ekran açıyorsunuz diyorum ya. Temiz kalmanız lazım. Yani siz örnek yolda giderken e, araba kullandığınızı varsayalım. İşte bir kedi ya da köpeğe çarpmış oluyorlar, değil mi? İşte özellikle oradan geçip bakanlarınız var. Bakmayın, alanınıza niye alıyorsunuz o görüntüyü? Ya da işte hayvanlar katlediliyor. Daha sıkıntılı savaşla ilgili sahneler oluyor. Almayın. Niye onları açıp alanınıza alıyorsunuz ki? Yani burası yeterince dolu zaten. Onları zihinsel bir çöplük haline geliyor ondan sonra o görüntülerle. Sonra diyorsunuz ki ben niye bugün depresif, mutsuz, huzursuz hissediyorum?
Hı hı.
E burası düşük frekanslı şeylerle dolu, görüntülerle dolu, onların ağırlığı.
İzlediğimiz, dinlediğimiz her şey çok önemli.
Tabii, tabii temiz kalacaksınız. İzlediğiniz filmler önemli, konuştuğunuz kelimeler önemli, görüştüğünüz insanlar önemli, girdiğiniz ortamlar önemli. Her şey sizden açılıyor. Her şey sizden açıldığına göre senin temiz kalman, kendini korumaya alman çok ama çok önemli.
Evet.
Evet.
Her şey için teşekkür ederiz hocam. Yine muhteşem bilgiler, muhteşem teknikler.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki hayatımızdasınız.
İyi ki, iyi ki siz de varsınız. Hepinizi çok seviyorum.
İyi ki sizler de varsınız arkadaşlar. Siz orada olduğunuz için biz de buradayız. Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlarda da buluşabiliriz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
İyi akşamlar. Sizi seviyorum.
Hoşça kalın.